Evet kardeşim, şimdi nereye geldik?
Burası Buhara'nın yani en son emirinin yazlık sarayı.
En son emiri. O bana gösterdiğin şişko bir tane var.
En son emiri. Evet, orası arkalesi var ya.
Hı hı.
Orası kışlık sarayı, burası yazlık sarayı.
Ha, orası kışlık sarayı, burası yazlık sarayı. O en son emirinin.
Evet.
Kaç senesi?
Bu yani 19. asrın yani başlarına yani kudurmanı başlamış buraya.
Ha, yaptırmış.
Evet.
Bu evlenenler buraya gelip fotoğraf mı çekiliyor?
Evet yani işlere giriyorlar, fotoğraf çekiyorlar. Yani işler güzel yani.
Ha.
Böyle fotosesya yapıyorlar, fotosesya.
Foto. Ha ha.
Fotosesya. Ama buraya girmek yani paralı.
Ha. Senden de para istiyorlar mı?
Şimdi bakacağız, bilmiyorum yani.
Sen söyle, ben buralıyım, turist gezdiriyorum de bakalım.
Öyle söylesene.
İsterlerse vereceğiz, yapacak bir şey yok.
Rehber, rehber.
Rehber diyeceğim. Selamünaleyküm.
Assalomu alaykum. Changasdan pul o'qiyapsizlar?
Kuş mu?
Güzel kuşlar. Şu şey.
Ha, tavus kuşu. İçeride, bu sarayın içinde ha?
Evet. Ama burada çok bunlar.
Ciddi misin?
Evet, çok. Korkuyor, korkuyor.
Korkuyor evet. Ne kadar güzeller ya maşallah, subhanallah.
Bu böyle yani açıyor yani böyle.
Evet. Korkma korkma canım, korkma. Aç bir kanatlarını, hoş geldin de bize, merhaba de. Aa, çok güzel ya sarayın içinde bunlar.
Evet. Ama burası yani ne diyorlar yani cennete benziyor böyle yani.
Cennet. Aa.
Evet. Oradan yani iki tane kapısı var. İlk kapısı.
İki kapısı.
İlk kapı o yani evet, bu yani ikinci kapısı.
Bu birinci kapı. Burası ikinci kapısı.
Bunlar dükkan falan.
Burası avlu.
Evet.
Giriş alanı. Sonra saray buradan böyle devam ediyor.
Evet. Böyle devam ediyor. Devam ediyoruz. Bismillah. Kapılar da yani eski.
Buhara'nın ta o eskiden kalma değil mi?
Gördünüz mü? Kapılar da eski. Evet, eski eski.
Ya ben bayılıyorum bu kapılara zaten ya.
Bakın yani altta ağaç. Bu da ağaç. Ama üstü de yine ağaç. Yani evet öyle.
Menteşesi oradan geçmiş tabi. Menteşe gibi oraya tutturmuşlar. Menteşeye gerek kalmadan çıkıntı yapmışlar. Girinti çıkıntı.
Komple ağaç.
Emir'in kapısı.
Aha. Komple ağaç. Ha, buradan başlanıyor.
Oy maşallah. Maşallah. Emir kendine cennet yapmış ya. <laughs> Estağfurullah. <laughs>
Ha, kutular da var. <laughs>
Gülü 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 gülü.
Bir daha yap. <laughs> Çok iyi yapıyor ya. Evet. Burası komple müze şimdi değil mi?
Evet, burası komple müze şimdi. Buradan gireceğiz. Eski havuz.
Baksana remont lazım ya. Bak nasıl eskimiş.
Ha, eski tabi.
Tahtalara bak. Ama çok güzel işlemeler. Bu da havuz.
Bu havuz evet, eski. Eski havuz bu.
Niye su koymuyorlar şimdi bu havuzlara?
Su yok ya, nereden kalsın?
Nereden koysun diyorsun?
Orada ustanın heykeli var.
Usta?
Usta Şirin Murat. Evet.
Mimar?
Büyük büyük usta. Buhara'nın en büyük ustası evet.
Usta, usta. Usta ne demek?
Usta yani evet, taş yapıyor, inşaat yapıyor.
Bu taşı yapan. Ha, bina yapan. Mimari usta.
Evet, mimari usta.
Ha. Selam.
Burası yani onun evet, toplantı salonu evet.
Toplantı salonu.
Böyle yani
Ya.
aynası da var. Gördünüz mü? Böyle yani.
Eski dönemde var ya emir olmak lazımmış.
Eski, evet, eski.
Vallahi kral olmak lazımmış. Vay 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 vay.
Yani restoran gibi değil mi? Restoran gibi.
Avizeye bak. Kocaman.
Nakışlara bak. Ha, burası yani
Nakışlar, nakışlar muhteşem. Nakış işlemeler.
bunlar da eski abicim.
Ne?
Nasıl?
Onlar da eski değil mi?
Masalar da eski. Rusya'dan getirilmiş bunlar.
Ha, Rusya'dan.
Rusya'dan evet. Bunlar hepsi Rusya'dan. Yani burası bekleme salonu.
Eski, ha, bekleme salonu.
Evet, bekleme salonu. Komple ağaç. Burası demir.
Emirle konuşmak isteyenlerin beklediği yere. Vay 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 vay. Hala sağlam duruyor ya. Bu Rus malı var ya, eski Rus malları çok sağlam ya.
Evet, çok sağlam.
Bunları demir yapmışlar. Buraları ahşap. Yani 200 yıllık var bunlar.
Tabii tabii. Var.
Oo, selamünaleyküm.
Bunlar yani eski halılar.
Of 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 of.
Çok eski. Bu yani şimdi halılar var ya yani China var, İran var, Afganistan var, Hindistan var.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Yani hep bu halıların çıkmış yeri yani bu bizim yani Buhara'dan çıkmış evet.
Burası. Öyle mi?
Bu Leyb Havuz'da yani Malaki Aktori camisi var ya.
Buhara'dan. Evet.
Yani eski cami yani şu an evet, yani şu an cami gibi çalışmıyor.
Biliyorum merkezde evet.
Yani orayı yani halı müze yapmışlar. Halı müzeyi.
Halı müzesi.
Halı müzesi. Orada yani
Tamam. Biliyorum. Girmedim, önünden geçtim.
hep eski halılar orada var.
Eski halılar.
Evet.
Burada üretilmiş. Burada yapılmış.
Evet, burada. Tabii tabii burada.
Emir'in sarayı. Vay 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 vay.
Bunlar hepsi yani beş edevatlardan getirilmiş yani hediyeler. Germanya.
Almanya'dan gelmiş.
Evet, Almanya.
Germanya'dan gelmiş. Anladım.
Bunlar hepsi Rusya'dan gelmiş.
Rusya'dan, başka ülkelerden.
Evet, evet. Rusya var, burada China var, Japonya var.
Emir'e gelen hediyeler. China var.
Her gelmiş.
Satranca baksana.
Evet, ha.
Bu da hediye gelmiş ha.
Bu da bu tabii tabii.
Güzel. Çok.
Kitobni yuboraman kitoblarni.
Labay?
İngilizce, o'zbeki, rusiy.
Kitap lazımsa diyor kitap.
Türkçe var mı?
Yo'q, turkcha, inglizcha bor.
İngilizce var.
İngilizce yok. Türkçe lazım. <laughs> Ya da tabii Türkçe Özbekçe yapsın aslında.
Türkçe, Özbekçe.
Burada Türk devleti.
O'zbekcha kechiradimi? Tushunmaysizmi o'zbekcha?
Özbekçe yani düşünecek, yani düşünecek misin?
Zor. Zor abla. <laughs> Bunlar da hep hediyeler.
Evet, evet. Bu da Rusya'dan getirilmiş.
Bu ne odası?
Rusya. Rusya. Burası yani
Bu deme Emir. Bu Dombili.
evet, evet bu kendisi.
Bu Dombili'nin ailesi ne oldu?
Ailesi mi?
Ha, çoluğu, çoluğu. Balaları. Gitti mi?
Gittiler. Ama kendisi kaçmış Afganistan'da. Afganistan.
Ha, öldü ama değil mi? Eski tabii canım.
Evet, evet.
Çok. Kaç tarih? 1800.
Bu yani başlamış zamanı yani hakimlik başlamış zamanı 1910-1911.
Bitiş.
Sonra bitiş 1920.
Ha, 1920'de bitti.
Evet, bitti.
Kaçtı.
Yani Kırmızı Armiya buna hücum yapmış.
Ha.
Evet.
Kim yaptı hücum? Kırmızı?
Kırmızı Armiya yani Rusya, Ruslar.
Ha, Ruslar. Kırmızı ha, Kızıl Ordu.
Evet, Kızıl.
Kızıl Ordu.
Burası yani
Sonra Sovyet aldı burayı.
evet, Sovyet oldu.
Bunu ölmedi mi bu?
Kendisi kaçtı Afganistan'a.
Afganistan'a.
20-22 yani orada yaşadı, sonra oldu kendisi.
Yaşadı. Orada öldü.
Evet.
Kabri orada o zaman.
Orada. Afganistan'da.
Ailesi, çoluk balaları hepsi
Buradaydılar ama kaçtılar oraya buraya kaçtılar.
kaçtı, bitti. Yok oldu yani.
Yok yani. Burası yani beklemek, oturmak yani odası, misafirler odası.
Misafirler.
Evet. Yani bu oda var ya. Önceden yani bunlar neredeydi ya? Bunlar böyle yani açılıyor.
Ha, açılıyor.
Dört tane fasıl var ya, kış, yaz böyle her yani fasılı yani böyle açırlar yani böyle.
Hı hı hı. Ha, renk değiştiriyor.
Renk değişir, evet.
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Aynen. Üste bakın yani nasıl yapmışlar.
Güneşin vuruşuna göre renk değiştiriyor ha.
Evet.
Ay, bu sarayı bu emir mi yapmış? Onun babası mı?
Yok kendisi yok kendisi kendisi kendisi.
Atası mı? Kendisi yaptı. Emir demek ki.
Hep bu ağaçlar, şunlar var ya, bunların hepsini Rusya'dan getirmişler.
Hmm. Hepsi Rusya'dan.
Rusya, Rusya.
Rusya'ya para kazandırdı, getirdi, satın aldı. Sonra Kızıl Ordu onu...
Aynen.
Yani içine gireceksiniz.
Hı.
Size böyle yani gösteriyor. Yani 40, size 40 tane, 40 tane çil ayna diyoruz.
Her yerden göster. He.
40 ayna.
İçine gir, her yerini gör. <laughs>
Evet. Bunlar hepsi Rusya'dan gelmiş.
Ya ne kadar keyfine düşkün bir adammış ya.
Burası Japon.
Japonya'dan gelmiş.
Japon'a gelmiş.
Hmm.
Aynen.
Eski bu da.
Eski tabii. 19. Ha? Aynen ellemeyin diyorlar.
Tabii tabii. Ellemeyelim.
Burası kahve, çay, tatlı yiyecek yani yer.
Misafir mi kendisi mi? Özü mü?
Misafirler kendisi oturuyor.
Ha kendisi, herkes.
Soğuk.
Çok yaşa.
Bunlar hepsi yani China'dan gelmiş. China, Japonya.
Hmm.
Bunlar hepsi yani
China ile ilişkiler var o zaman. Muhabbet var yani.
bak. Yani hediye getirmişler.
Demek China ile hep böyle iletişim var.
Böyle.
Aha. Abla Özbek mi?
O'zbek.
Özbeksin.
Buxoro.
Tacik mi? Eski. Yani kökeni neresi?
Tojikni ham bilaman.
Yani buharalar var ya.
Ha.
Tam bu buharın orta, center.
Hı.
Bunlar hepsi, herkes yani biliyor taclarını. Tacikçe.
Ha, Tacik dilini biliyor. Genelde Tacikçe konuşuyor. Ama bak ablanın burnu var ya, bak burnu.
Arab.
İran, Arap.
Arap ha.
Arab.
Arap mı Fars mı hangisi? İran mı Arap mı?
Arab.
Arap.
İkisi de var.
Arapça biliyor musun?
Yo'q.
Yok bilmiyorum. Kaç dil biliyorsun? Rusça,
Çanta verelim, çantası bana verelim.
Ana o'zbeki, tojiki, Rossiya falan, lekin faqat nametamiz.
Özbeke, Taciki, biraz Rusça.
4-5 tane var.
4-5 tane. Maşallah.
Qaysiniz?
Boyun nasıl bu kadar uzun ya?
<laughs>
Çok.
Ma bobom uzun degan.
Baba.
Bobom uzun.
<laughs>
Dede, dede, dede.
Ha.
Dede büyük.
Ha dede. Dedesi büyük. Rahmet.
Mayli, sog' bo'ling.
Rahmet. Sağ ol canım.
Bunlar hepsi şunlar Rusya'dan getirilmiş. Rusya'da ağaç çok ya.
Ağaç çok evet. Bir de güzel ağaç var orada.
Ağaç çok.
Kaliteli.
Şu. Usta Şirin Muradov.
Ha bu da mimarı.
Bu evet yani bu büyük usta.
Büyük ustası Özbekistan'ın.
Evet bunu
Bütün Özbekistan tanır.
tanır tabii.
Bu usta mı?
Yok. <laughs> Misafir.
Alan büyük ha. Böyle büyük bir alan.
9 hektar geliyor.
9 hektar.
9 hektar abi.
Oo.
Bağları var ya, bahçesi var, bahçeleri var.
Burada yaşıyor. Kışın şey burası yazlık mı?
Yazlıklar yani.
Yazın burada, kışın orada.
Yazın burada. Evet.
Ah, Emir.
Gideceğiz, sonra oraya gideceğiz. Öyle. Rusya'dan getirmiş böyle. Ağaçlar, bu stil, kubbe, yok kubbe değil yani.
Ha. Kubbesi. Böyle bu esnek hali böyle.
Evet yani bunlar hepsi yani stil şekli yok.
Bu şekilde orada yapılıp stili, dekor, tasarım.
Yani bu şekilleri burada yok yani Özbekistan'da yok.
Ha.
Bu hep şekiller yani Rusyalar. Yani usta var ya, usta bu Rusyalık yani.
Ruslardan geliyor. Ha ha. Ha. Peki Rus usta burada mı yapıyor bunları?
Ruslardan. Burada yani.
Rusya'da mı yapıyor? Ha buraya geliyor, Rus ağacını getiriyor, burada yapıyor, monte ediyor, parasını veriyor.
Buraya getirmişler. Burada yapıyor. Evet. Parasını veriyor. Bu arabanın emiri.
E sizin bu usta yapmadı mı? Büyük usta, mimar ustası.
Bu usta Cami yaptı, medreseler yaptı, minarelerini yaptı.
Ha, burayı o yapmadı. Burayı?
Yok.
Burayı yok. Bu sizin emir hep Ruslara vermiş ya. Bismillah, eyvallah kardeşim.
Evet, kıyafet var.
Ha. Bunlar Özbek kıyafetleri. Eski ama.
Eski.
Ama tasarım olarak hala böyle giyiyorlar.
Ama böyle giymişler evet bizim yani evet.
Aynı giyiyorlar. Bunlar eski ama tasarımlar hala aynı.
Kızlar, bayanlar, ayakkabılar hepsi eski.
Pabuç.
Ama bunlar ağaç.
Ağaç mı?
Evet, bunlar ağaç.
Giyiyorlar mı?
Tabii önce giymişler.
Ağaç.
Yani
Tok tok tok. Zor, zor olur, onu nasıl giydiler?
yok yani yağmur olduğu zaman çamur olacak, çamur olacak.
Ha, çamur olmasın. Ha.
Böyle yani ayakkabılar giymişler önceden. Ağaçlar.
Ayakkabıların altı da böyle. Ha. Fransızların boka basmamak için icat ettiği topuklu ayakkabı gibi.
Evet.
Evet.
Aynen eski Rusya.
Of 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 of.
Rusya aynası. Bunlar hepsi bizim.
Fesler. Bunlar ne fesi? Asker mi? İnsanların mı?
Yok yani insanların yani oynayacak bayanların düğün zamanı evet.
Saray mı? Çalışan emirin mi? Ha, düğün zamanı.
Her şey var toy evet.
Toy zamanı.
Toy.
Ha. Siz düğüne toy diyorsunuz değil mi?
Toy diyoruz toy.
Şu an hala öyle toy diyorsunuz.
Toy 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 diyoruz toy.
Töy.
Toy değil toy.
Töy.
Bu nasıl güzel yani. Nakışlara bakın.
Bu nakışlar gene Rus mu?
Yok yani her yerden var yani. Rus var, Japon var, China var. Hepsi yani karışık evet.
Karışık. Bunlar şeyin, emirin kıyafeti.
Çiçekler var. Evet.
Şişko emir.
Bu çapan diyoruz yani çapan.
Ha, çapan şeyi. Bu Japonlarla niye bu kadar ya? Yüzyıllardır Türklerin bu Japonlarla arkadaşlığı. Ne işe yarar bu Çinliler, Japonlar?
Bu coma diyoruz yani bu bizim kıyafet.
Hı hı.
Biz coma diyoruz coma.
Coma.
Evet. Hep bu Rusya ağaçları hepsi.
Ha, orijinal ağaçlar.
Orijinal eskiden kalmış.
Eskiden kalma. Vay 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 vay.
Bakalım şöyle. Bunlar ya?
Ay, uçuşunu yakalayamadık ya.
Ha şu.
Ne kadar çok tavus kuşu geziyor. Aç lan kanatlarını. Merhaba. Askerler almasın bizi, Emir'in askerleri. <laughs> Burası bahçesi Emir'in.
Evet arkadaşlar.
Oh ne güzel. Kaç karısı varmış Emir'in?
40 tane.
40 tane. Bırak.
Manita.
Maşallah. 40 karısı. Kaç çocuğu var?
Ama bir tane karısı vardı ama 40 tane diyorlar yani.
Ha, bir tane orijinal karısı var.
Bir tane orijinal.
39 tane yan sanayi.
Evet.
Peki. Adam kendine cennet kurmuş ya. Bu ne ya? Oho.
Burada kendisi yaşamış. Kendisi hani ailesi öyle.
Evi mi?
Evet, orası ev. Yani şu an kapalı. İki katlık yani. Annesi için.
Ha, açık değil mi? Ha.
Yok, açık için kapatmışlar. Ama bu eski havuz. Sanatorya orası, sanatorya.
Ha, şurası sanatorya mı?
Evet, orası. Buradan bakacağız. Ha, şu burada da çak ya.
Bu kubbe ne?
Burası yani namaz okumak yeri.
Ha, mescit.
Evet. Orası minaret yani azan çağırma için.
Emir namaz kılıyor muydu?
Tabii.
Siz seviyor musunuz bu emiri?
Bilmiyoruz abi. Abi şu Arkalesi var ya. Arkalesinde yani karşısında Boli Havuz Camisi var.
Ha. Ulan toz kuşlara bak koca.
Boli Havuz Camisi.
Böyle havuz camisi biliyorum.
Şu Arkalesinden yani çıkış kapısından şu Boli Havuz Camisi'ne kadar halın vardı.
Ne var? Halı.
Kırmızı kırmızı halın vardı.
Ha.
Hem yani 3 kere 5 kere namaz yapmış. Cuma namazı şu Boli Havuz'a camisine.
Ha.
O da iyi görünüyor değil mi? Abicim. Bu da iyi görünüyor.
Çok güzel.
Evet.
Vallahi çok güzel. Cennet gibi. Burada normalde yüzüyor muydu acaba?
Efendim?
Yüzüyor muydu burada? Ha, temiz suydu demek eskiden.
Temiz temiz temiz.
Ama şimdi değil.
Ne değil?
Emir burada yüzüyordu. Tavus kuşları, kuğular, yeşillik içerisinde mis gibi.
Ama hepsi yani bu stiller var ya.
Evet, tasarım mimarisi.
Bunlar hepsi yani evet yani bu hepsi Ruslara benziyor. Rusların evine benziyor Rusların evi.
Ha, Rus mimari. Öyle mi? Ama şurası, bak şurası Rus mimarisi değil ama.
Ama kendisi okumuş. Nasıl?
Şu şöyle şöyle kemerler var ya, bak şöyle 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 şöyle.
Aha. Aha.
Onlar daha çok böyle Türk mimarisi.
Türk mü?
Tabii tabii. Şu taraf Türk, bu taraf
Ama kendisi okumuş Rusya'ya.
Rusya'da okudu.
Okudu. San Petersburg'da okudu kendisi.
Emir Rusya'da okuduysa niye Sovyet gelip Kızıl Ordu gelip Emir'i yıktı?
Bu kendisi geldi buraya. Yani babası vardı, dedesi vardı.
Tamam. Gel orada ne var?
Ama orası bilmiyorum ne var ya.
Gel şöyle bakalım, dönelim.
Restorasyon mı geçiyor orada? Ben Almanya.
Şimdi bu geldiğimiz yer arka kapısı şeyin, sarayın.
Orası zaten sanatori.
Burası bu muhit, bu alan Buhara'nın en serin yeri.
Mesela yeri yani demiş ki
Bilerek buraya yapmışlar. Ha.
Ustalar demiş ki siz yani 4 kişine demiş et alın.
Hı.
4 kişi yani. Koy var ya, soyun yani kendinize elinize alın.
Koy, evet. Evet.
Dört tarafa yani gidin, dört tarafa.
Dört tarafa gidin, koyun.
Dört tarafa gidin, koyun.
Evet.
Yani hangisi
Daha çabuk bozulacak.
daha çok yok yani kalacak.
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 Tamam.
Burası olmuş yani. Burası daha iyi, selin yeri, en güzel yer.
Ha. O şekilde bulmuşlar.
Bu şekilde sınırda.
Dört tane koyun kesiyorlar.
Evet.
Kestikleri koyunu götürüp dört bölgeye koyuyorlar.
Aynen öyle.
Bu bölgede en sağlam burada kalıyor.
En sağlam, evet.
O yüzden gelip sarayını buraya yapıyor.
Burayı yapıyor, evet. En serin, en güzel yer burası.
Ha, bu güzel bir hikayeymiş bak. Hoşuma gitti. Evet. Çok zengin, çok altın var diyorsun ha. O ne oldu altınlar?
Burası götürdü.
Kızıl Armeni'ye aldı. Kızıl Ordu.
Burada güzel yapmışlar ya.
Bak. Akan su temizdir muhtemelen. İçeriye gelen su. Ama gölün içi pis. Temizlemedikleri için.
İçinde balıklar da var.
Var mı balık?
Var, balık var.
Bakayım su temiz mi? Su tertemiz geliyor ha.
Bu ağaçların hepsi yani meyve veriyor, meyve, meyve.
Meyve ağaçları. Şu an burası sadece müze olarak değil mi?
Hepsi müze yok. Kullanıyorlar.
Biz burayı devletten kiralayamaz mıyız? <laughs> Burayı vermez mi?
Vermez, vermez.
<laughs> Gel emirin koltuğuna oturalım.
Burası yani azan çağırmak için.
Şey, minare.
Minaret. Evet.
Hmm. Şurada ezan okuyorlar.
Aha, namaz kılıyor.
Burada namazı kılıyorlar. Anladım.
Kendisi yani kim okuyacak yani gelsin okusun, evet.
Ailesi kendi yanında. Anladım, anladım. Güzel.
Ben dedim ya nereden gelir bunlar ya?
Biz de diyoruz bu tavus kuşları yukarıda ne geziyor?
Aç kalmış.
Bakın.
Ama çok tatlı.
Üzümler. Tatlı mı? Hele bir iki tane al bakalım, Emir'in üzümünden yiyelim.
İçtim bir şey.
Tavus kuşu üzüm yiyorsun demek orada ha. Bu da en iyisini bulmuş ha. Bak ulan bu kuşların yediği yerden yemek lazım. Büyük büyük aynen. Korktu, ödü patladı. <laughs> Korkma lan. İnsanlara alışık olman lazım. Emir'in üzümlerinden yiyelim bakalım nasılmış. Bismillahirrahmanirrahim.
Şunu alayım da.
Oo çok güzel.
Ama yıkamak lazım ya.
Bak.
Amca.
Emir'in üzümünden yiyoruz ha.
Yıkamak lazım, yıkamak. Su bulmamız lazım, su, su.
Vardı ya biraz önce güzel su akıyordu.
Ha, bu ayrı.
Gel. Gel. Al. Al hadi size üzüm veriyoruz bak al.
Bak, bak gel. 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 Şu daha güzel değil mi? Ha, bu erkek erkek.
Ha, bu <laughs> çürüyeni de yemiyor ha.
Bu var ya, bu erkek bu.
Öyle mi?
Evet.
Ha tabii, tüylü olan erkek, tüysüzü bir bana iki sana.
Evet.
Daha ne istiyorsun? Al.
Gel. Gel gel.